Cemalettin Afgani nasıl birisidir? Yani Afgani hakkında değişik görüşler var. Afgani hakkında mason diyen de olmuştur. Ee, İslam'ın, İslam ümmetinin uyanışı için çalışan bir lider, öncü bir insan diyen de olmuştur. Yani daha mutedil alimler, onu tanıyanlar, onun zamanında yaşamış olanlar, onun fikirlerini bilenler, onun böyle bir ajan, mason falan filan böyle bir şey olmadığını söylüyorlar. Ama tabi yani bu e, Afgani hakkında böyle lafların söylenmesi tabi takım sebeplere dayanıyor tabi. Bazı görüşlerinden dolayı. Ama şu bir gerçek ki şu andaki uyanışın öncülüğünü yapan insanlardan birisidir. Bu arada kaş yaparken gözle çıkarmış olabilir bazı konularda. Yani gerek kendisi, gerek talebesi Muhammed Abduh, gerek onun talebesi Reşid Rıza. Bunlarda böyle biraz mezhepsizlik şeyi var. Fakat biraz da şu var yani. Bunlar bakmışlar ki millet uyuyor. İçtihat kapısı kapatılmış, tamamen donuk bir İslam alemi. Uyuyan bir millet. Her şeye eski kitaplara bakarlar, yeni bir şey, yeni bir fikir kimsede yok. Ve bunu kırmak gerektiğini düşünmüşler. Bazı fikirler ortaya atmışlar. İçtihatlar yapmaya kalkışmışlar. Bazı yerde hata da etmiş olabilirler. Ama sonuçta uyuyan bir ümmeti uyandırmaya çalışmışlar yani. Ama mesela Malik bin Nebi der ki Muhammed Abduh, Afgani'nin talebesi olan Muhammed Abduh, ümmetin kurtuluşunun mesela yolunun kelamdan geçtiğini söylüyor. Yani ümmet ne zaman kurtulur, nasıl kurtulur? Çünkü yani diyor kelam ilmi, akaidimiz yani, bir takım fikirlerimiz, dinin felsefi yönü, bunlar yeniden yazılmalı diyor. Kelam yeniden yazılmalı diyor. Halbuki ne kelam yeniden yazmakla bir yere varabiliriz, ne de akaid kitaplarını yeniden yazmakla. Hata onlarda değil ki. Yani Müslümanlar çalışmak zorundadırlar. Hakiki imana ulaştırmak zorundadırlar. Kelam adam hakiki imana ulaştırmaz. Yani Abduh aslında bir şey yapmak istemiş, bir e, şeylik görüyor yani bir yerde bir yanlış görüyor. Uyandırmak istiyor milleti ama bulduğu çare, çözüm yolu çözüm yolu değil yani. Kelamla bu iş hallolmaz yani. Yani kelamı mükemmel bilen ve doğru fikirlere sahip olan bir adam mıymıntı mıymıntı oturuyor evinde.
Kelamla olmuyor yani. Yani bu millete hakiki iman lazım. Hakiki iman adamı dürter, ayağa kaldırır. Sen de bir şeyler yapmalısın dedirtir. Adamı harekete geçirir hakiki iman. Kelam adamı harekete geçirmez. Kelamcılar bol bol tartışırlar birbirleriyle. Allah hakkında bir sürü tartışmalara girerler gereksiz yere. İmam Şafii bir gün çıkmış evinin kapısında bakmış ki iki kişi tartışıyorlar. Kelamla ilgili bir mevzuda. Allah'la ilgili, işte ahiretle ilgili böyle felsefi bir takım meseleler tartışıyorlar. Geri içeriye girmiş, konuşmamış onlarla. Biraz sonra yine çıkmış, bakmış ki hala konuşuyorlar. Zaten böyledir kelamcılar. Demiş ki ben kelam bilmiyorum zannetmeyin ha. Ben kelam biliyorum da. Ama demiş siz öyle bir ilimle uğraşın ki hata ettiğiniz zaman size hata etti desinler, kafir oldu demesinler. Kelamla uğraşıyorsunuz, hata ettiniz mi size kafir derler. Tehlikeli bir noktadasınız yani. Ucu ucuna böyle en ufak bir hatanızda Allah'la ilgili, peygamberle ilgili, ahiretle ilgili bir fikir yürüt, yürütmeye kalkıyorsunuz. Allah mesela cennette görülecek mi, niye görülür, nasıl görülür, nasıl görülmez falan, kader nasıldır vesaire tafsilat. Tafsilat. En ufak bir hata yapmaya kalktın mı kafir derler sana. Ama fıkıhla, hadisle uğraşsan hata yaptı derler çok çok diyor. Yani kelamı tasvip etmiyor İmam-ı Şafii. Ama Abduh'a kalırsa Abduh işte Afgani'nin talebesi. O da bunun çözüm yolu olarak görüyor. Cemalettin Afgani böyle değil. Çok fazla aslında yüksek bir entelektüel kültüre sahip Afgani. Ama daha çok eylem adamı. O yönü biraz böyle geride kalmış. Yani o, o entelektüel boyutu biraz geride kalmıştır Afgani'nin. Yani Abduh'un mesela daha çok ilim adamı yönü ön, ön plandadır. Afgani'nin daha çok hareket adamı, eylem adamı yönü. Aslında Afgani de epeyce bir kültüre sahip bir insan. Abduh da öyle, talebesi Reşid Rıza da öyle. Ama dediğim gibi bunların hakkında çok konuşulmuştur. Mesela ben Reşid Rıza'nın bir kitabını hatırlıyorum. E, Muslih ve Mukallit, e, mezheplerin telfiki ve bir noktaya cem'i diye bir kitabı var. Yani mezheplerin birleştirilmesinden bahsediyor. Yani dört mezhep birleştirsek, en doğrusunu alsak filan, her konuda işte yeniden araştırma yapsak falan. Bu Amerika'yı bir daha bir daha bir daha bulmaktır bu. Bu, bu gavurun işine yarar. Her konuda yeniden bütün mezhepleri araştıracağız, delillerini, tartışmalarını yapacağız. Yüz binlerce mesele var böyle. Amerika'yı bir daha bir daha keşfedeceğiz. Bu çözüm değil. Ve şu anda bu milletin buna ihtiyacı yok. İlmi tartışmalarla kavgaları çoğaltmanın bir alemi yok.
Çoraba mesh olur mu olmaz mı? Bilmem şöyle olur mu böyle olur mu? Namazda secdeye giderken eller kalkacak mı kalkmayacak mı? Her secdeden kalkışta ve giderken. Böyle meselelerle uğraşıldığı müddetçe hareket mareket olmaz ve bu düşmanın ekmeğine yağ sürmektir. Bu tür konulara girildikçe cemaatler arası ve hatta aynı cemaatin içerisinde bölünmeler meydana gelir. Evet. Yani hepsinin de kendine göre bir hizmeti olmuştur. Ama bir taraftan da böyle yanlışlar da olmuştur. Allah herkesin kalbindekini daha iyi bilir. Biz öyle çok fazla tam kesinleşmemiş olan e, kimseler hakkında olumsuz, işte masondur, işte ajandır falandır filan böyle laflar etmeye gerek yok. Onu tanıyan bazı alimler, onun e, tanıyanları tanıyanlar öyle bir insan olmadığını söylüyorlar. Biz de öyle kabul edersek bir şey kaybetmeyiz. Ama ajan dersen, mason dersen, ya yanlış yaptıysan, iyisini Allah'a bırakalım. Allah daha iyisini bilir yani.